Evet. Hastamız iş kazası geçirdiği için çok büyük bir travma geçiriyor. Dikkat ederseniz ayağındaki o kaval kemiği ve yandaki o ince kemik e, ayak bileği hemen üzerinden dağılmış bir şekilde. Çok parçalı, dağılmış. E, dikkat ederseniz e, birbiriyle artık uyumsuz bir yapıda. E, tabii bunu normal grafilerde e, tasavvur etmek çok zor veya üç e, bilgisayarlı tomografilerde. Biz bunların tabii grafilerini alıp Ankara'ya gönderiyoruz. Ankara'da e, bunlar e, şey altında, bilgisayar e, altında birleştiriliyor. Nasıl bir kemik e, modeli yapılacağına karar veriliyor. Ona göre gelen kemik modellerinde e, biz e, şeyimizi, programımızı yapıyoruz. Planımızı, programımızı yapıyoruz.
Biz normalde ameliyatlara girerken elden geldiğince çok çok fazla plakla, plak çeşidiyle ameliyata giriyoruz. Çünkü hangi plağın hastaya uyum, uyup uymayacağını tam emin olamadığımız için çeşitli plaklarla giriyoruz. Hatta biz ameliyat sırasında plakları bazen kesiyoruz, bazen bükme durumunda kalıyoruz. Yani plağı kemiğe e, tutturmaya, uyumlu olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ankara'da e, radyografiler üzerinde inceleme yapılıp orada üç boyutlu yazıcılarda önce bir e, şey yapılıyor, e, plan çiziliyor ve e, üç boyutlu modeller üretilip bize birkaç gün içerisinde tekrar gönderiliyor.
Hastanemiz konumu itibariyle çevre yollarının ortasında bulunmasından dolayı trafik kazalarının, sanayi tesislerine yakınlığı dolayısıyla da iş kazalarının yoğun olarak görüldüğü ve bu hastaların getirildiği bir merkezdir. Tabii bu tür yaralamalarda genelde yüksek enerjili yaralamalar olduğu için çok fazla e, eklem içi e, kırıkların olduğu ve eklemlerin, e, kemiklerinin dağıldığı kırıklarla karşılaşmaktayız. Bu tür e, yüksek enerjili yaralamalar sonucu oluşan kırıklarda e, daha çok plak vida kullanmaktayız. E, maalesef bu kullandığımız plak vidalar fabrikasyon ürünü olduğundan dolayı hastaya uyumlu olmaktadır. Çünkü her hastanın kemiği farklı, boyutu farklı, artı e, travmaya bağlı kırığının şekli de farklıdır. Kimisi enine, kimisi dikey e, tarzda kırıklarla karşılaşmaktayız. Bundan dolayı ameliyatlarda elimizdeki plakları e, kemiğe uydurmak durumunda kalıyoruz. Ve ameliyatlarda çok çok fazla çeşitli e, plaklarla giriyoruz. E, hatta bu plaklar uymadığı için bu plakları biz yer yer keserek, yer yer bükerek e, kemiğe uydurmaya çalışıyoruz. Ve ameliyat sırasında çoğu zaman e, tam istediğimiz gibi bir e, tespit olmadığı için bazen uyguladığımız plak vidaları tekrar söküyoruz, tekrar yapıyoruz. Bu da tabii ameliyat süresinin uzamasına, ameliyat sahasının uzun süre açıkta kalmasına bağlı kan kaybına, ve enfeksiyon riskine artı e, ameliyat sırasında biz çoğu zaman röntgen ışınları kullanıyoruz. E, kırığı tam kontrol edelim diye. Çok çok fazla hastanın şua almasına, hastanın ve bizim şua almamıza sebep oluyor. Bunlar bu olumsuzluklara karşın e, e, tabii günümüzde bilgisayar teknolojisi yardımıyla bir takım e, şeyle kolaylıklar vardır. Çok şükür ki ülkemizde böyle bir tesis var. E, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne ait e, GATA'daki e, Medikal Araç Tasarım Merkezi'nde e, böyle bir kolaylık vardır. Ülkemizde tek ve e, Avrupa'da da bir iki merkezden birisidir. Biz e, hastaları, gelen hastaların grafilerini çekip grafilerini internet ortamıyla gönderiyoruz. Orada bir iki gün içerisinde e, bizim e, hastanın kemiğinin birebir modellemesi yapılıyor. Plastik modellemesi. Üç boyutlu yazıcılarda e, birebir modellemesi yapılıyor. Biz ameliyattan önce bu kemik modellerini görüyoruz, inceliyoruz. Bir çeşit prova yapıyoruz. Ameliyata çok kolay bir şekilde girmiş oluyoruz. Çünkü e, daha az bir yeri kesip daha az e, ameliyat izi bırakıyoruz. Daha hızlı hareket ediyoruz. Daha az kan kaybı ve daha az radyasyona maruziyetle ameliyattan e, çıkıyoruz ve ameliyatın ve hastanın konforunu artırmış oluyoruz böylelikle. İnsanın e, karmaşık kemiklerinin olduğu yerler eklem kırıklarıdır. Ekleme yakın kırıklardır. Nedir? Diz bölgesi kırığı, kalça bölgesi kırığı, ayak bileği bölgesi kırığı. Ekleme yakın olan bölgelerin insandan insana çok farklılık gösterdiği için e, ve kırık da e, bu enerjiyle çok çok fazla dağıldığı için e, tabii elimizdeki plaklara uymayacaktır. Biz e, ameliyat öncesinde böylesine elimizde bir e, prova yapabilmemiz, böylesine bir e, tatbikat yapabilmemiz e, bizim ameliyat stratejimizi de çok geliştiriyor. Daha sonraki ameliyatların kalitesini artırdığı için yani daha az revizyon ameliyatı gerekiyor. Daha doğru bir ameliyat oluyor. Örneğin bakın burada vidayı ne kadar atacağımızı belirliyoruz. Yani vidanın boyunu da belirliyoruz. Vidayı da seçiyoruz. Biz ameliyata vida, plak hepsini e, olduğu gibi hazırlıyoruz. Çünkü kırığını daha önceden e, kırığı hakkında çok net bilgi sahibi olduğumuz için, çünkü bilgisayar teknolojisiyle e, bunlar aynen e, tablete cuk diye oturuyor. Yani tam kırık, e, tam birebir uyumuş oluyor. Zaten bilgisayar teknolojisinin kolaylığı budur. Ameliyat süresini nereden baksan yani yarı yarıya kısaltıyor. Daha da fazla kısaltıyor. Biz bazen ameliyatlarda o kadar çok zorlanıyoruz ki, çünkü kırığı hakkında tam bilgi sahibi olamadığımız için yani ezbere girmiş oluyoruz. Grafiğiyle girmiş oluyoruz. Ee, Ameliyat süresi çok uzuyor. Bazen kırık e, istediğimiz yerden vida atamadığımız için e, kemik dağılıyor. E, tekrar e, plak yapma yerinde oluyoruz. Plağı tekrar söküyoruz, tekrar yapıyoruz. Bazen yani saatlerce uğraştığımız, bunaldığımız oluyor. Bunlara yani çok kolay bir çözümü daha önceden kırık hakkında bilgi sahibi olmak ve e, bir çeşit ameliyatı aslında e, ameliyattan önce bitirmiş oluyoruz kafamızda. Bir maket üzerinde ameliyat yapmış oluyoruz. Birebir ameliyat yapmış oluyoruz. Çünkü grafiyle veya tomografiyle iki boyutlu, üç boyutlu bir fikir sahibi oluyoruz ama burada bizzat sanki elimizle kemiğine dokunuyoruz yani. Kemiğini elliyoruz. Nasıl bir e, kırığın, nasıl bir e, yapıda olduğunu, hangi kemik parçalarının nereye getirileceğini birebir öğrenmiş oluyoruz. Sağlık maliyetlerini bir defa revizyon ameliyatlarını azaltıyor. Hastanın ameliyat, e, ameliyathanenin kullanım süresini azaltacaktır. Radyasyona maruziyeti azaltacaktır. Sağlık maliyeti açısından cost efektif dediğimiz e, şey yönden de faydalı olacağına inanıyorum. Yani bunun maliyeti aslında çok fazla olmayacaktır. Yani seri üretime, pratik üretime geçildiği zaman e, çok daha fazla ekonomik olarak da faydalı olacağına inanıyorum.
Normalde o, bu tür kırıklar e, genelde üç dört saat sürer ve e, ameliyat kalitesi çok düşük olur. Ama biz bu e, ameliyatı daha önceden prova yaptığımız için, kırığı hakkında e, bilgi sahibi olduğumuz için, hangi tür plak kullanacağımıza karar verdiğimiz için e, ortalama bir saat içerisinde ameliyatını bitirmiş olduk.
Ayak bileğinde bir ağrın var mı?
Yok.
Rahatsın, iyisin, basıyorsun tam.
Rahat. Yok, tam basıyorum. Hiçbir şey.
Çömelebiliyorsun.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şikayetin yok. İyisin. Geçmiş olsun. Zaten ciltte de problem olmamış.
Sağ ol.
Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Geçmiş olsun. Normalde bu, bu tür e, ayak bileğinin çok parçalı kırıklarda çok daha büyük bir insizyon yapmamız gerekirken biz tabii e, üç D modelleme ile, plastik modelleme ile daha önce hastanın e, kırığı hakkında fikir sahibi olduğumuz için önce bir ayak bileği insizyonu yaptık. Buraya plağın ucunu koyduk ve e, şeyli minimal invaziv dediğimiz e, bir yöntemle bir plağı koyduk ve insizyon dikkat ederseniz iki küçük parça halinde olmuş oluyor. E, bu da hastamızın açık kırık e, halindeydi.
Açık.
Açık kırığı vardı. Bundan dolayı zaten e, çok parçalı, dağılmış, neredeyse ayağın e, büyük bir travmayla ezilmiş tarzda bir yaralanmasıdır.